Oo bizim <laughs> klasik bizim günlük beşli gel toplandı.
Ya abi. Ay.
<laughs> Hey, Tracker'da gözüken o dördüncü en çok oynadım.
<laughs> Ben en çok ben.
Sen miydin?
Allah abiden sonra ben geliyorum herhalde.
<laughs> Ben bu arada...
Abi evdeydim, memlekete geldim.
Vay hoş geldin, hoş geldin. Nere memleket nere?
Yine Icebox.
Icebox mı memleket? Ben açılacağım ya. Kanka diğerleri girmiş herhalde b'ye.
Spike yerleştirildi.
Az bekle.
Ya biri sarıda.
Sarı sağ.
Ya birisi kurup çıktı.
55 Viper. Kanka gitmiyor, eğim gitmiyor ya.
Sarıda.
Sova'yı da atmış. Peh. Oğlum iki smoke ne lan? Yok yok mid yok, ikisi de burada.
110 110 110 110. Bir can. Bir can onun. Bir can. Last bir can. Body.
Hadi hadi hadi. Spike yerleştirildi.
Baba yer mi kardeş? Kardeş kardeş.
Pardon ben.
Kanka neyin vuruyor? Bak.
Viper'ı gördük mü?
Oğlum bombalarını niye kullanmıyorsun lan Mete? Oğlum oynayış tarzlarına bak şunların ya. Aşırı, aşırı irite oldum şu an. Ve kaybedecekler yani. Evet, videoyu bölüyorum. VP'lerinizi, EP'lerinizi, RP'lerinizi ve ona dair her şeyi hesap.com.tr üzerinden hızlı güvenilir bir şekilde benim referansımla alarak hem kaliteli ve güvenli alışveriş yapmış oluyorsunuz hem de bana destek olmuş oluyorsunuz. Referans linkim yorumlarda ve açıklamada sabit. Yapacağım çekilişlerden yararlanmak istiyorsanız hemen benim referansımla kayıt olmanız yeterli. Aa kafayı yersin kanka, oynayış tarzlarına bak. Hepsi solunda şu an, biliyor musun?
Son 30 saniye.
55 55.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben kaçar. Çok ben.
Son 10 saniye.
Bu taraftan.
Yerleştirildi.
Nice.
Hay! Baba oğlum fena oynadık he. Şşş, çaktırma.
Var be Omen var.
Gene B kanka, biliyor musun?
Mid smoke geldi.
Çekilin yolumdan.
Tüp altı geçebilir.
Evet. 3 tane mid var. <laughs> Oğlum siz nasıl salaksınız yani beyler, ayıptır söylemesi ama ne biçim oyun oynuyorsunuz oğlum siz? <laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ekran nerede?
Ekran nerede mi?
Buranın yok mu?
Ne oldu lan? Aha Mete düştü. <laughs> Ekran nerede diyor bir daha. Bir de diyor ekran nerede? <laughs> Aa öldü.
B'ye smoke gel şey ok geldi havada.
Var mid var mid. Mid tüp altıda geçer.
Tüp altı var.
Kızardı.
Oynuyor.
Güzel güzel. Sadece açılıyorum kanka A'dan. Adamlar ne yapıyor hiç bilmiyorum ama. Allah Allah.
Yine mi gitti?
A'ya gitmiş olabilir. Oğlum neredesin kanka ya? Saçmalama ya istersen dostum. Allah Allah. Oynayış tarzına bak kanka şunlar. Ne yapıyor oğlum bu?
Saniye.
Allah'ım ya Rabbim yani var ya. Kurdu kurdu B kurdu. Yerini değiştirdi. Büyük ihtimalle Under'a yattı.
City yok kanka.
Yok lan Under'da. Helal. Oğlum ne dilenci adamlar ya.
Abi altyapı çalışması.
Kanka oyunun sesi şu an çok az gibi ya.
Geçer ha.
Neden bilmiyorum ama. TP.
TP de geldi.
Mid tüp alta geçmiştir bu arada. Söyleyeyim.
Evet.
148 Omen.
Tüp
Kanka nasıl 148?
Tüp içi bir can abi.
Geçti tüp için bir tane tüp geçti.
Bu silah body'yi öldürmüyor mu?
Kime vurdum diye tüp içinde.
Kafayı yersin kanka. Sırf var ya skinsiz diye he. Skinli olsa kesin ölmüştü. Hadi be 130 vurdum Sova'ya. Tejo ultisi alo. Bak şurayı gördüm. Tejo ultisi atabilirsin. Alo. Mete. Mete uyan. Ente. Mete gene düştü.
Ve kötü oynuyorlar sanki.
Kalan son oyuncu.
Mete o kadar oyundan düşmesine rağmen kanka birinci. Aynen kanka gel at.
Daha var.
Şunu da bir atsın.
Aynen. Attığı şeye bak. Bir de suratıma geldi sandım kanka. Aşağı düşmüş. Mete şimdi ulti zamanı. Artık Mete ultini at Mete. Mete ultisini atıyor. Subhanallah ilk görenler beğensin. İşte bu be. Oley be Mete ulti. Operatör var. Helal nice. Smoke geldi gene.
Smoke şimdi. O da o da.
Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Last.
Daha
Helal. <laughs> Oynayışa bak şunlar. <laughs>
Kanka gidiyoruz, geri geleceğiz, tamam mı?
Bu yarının son.
Kaç saniyede kadar giriyorlar. 20 saniye bekliyorlar. Hiçbir şey de yapmıyorlar yani. Pik de atmıyorlar.
Çekilin yolumdan.
Evet tamam mı?
Evet.
Ben gidiyorum B'ye.
Lay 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 lay. Helal oğlum.
Mal amına koyayım.
Allah ne?
Viper'ı görmedim ama.
Oğlum arkamız geldi. Adam mı sızmış? Nereden sızmış bu?
A'dan sızmıştır oğlum, başka bir yerden gelir mi?
Ya kanka kafayı yiyeceğim. Beni bıçakladı ya. Bıçak yedim amına.
Geçsene. Var var geçer var. Site'de var. Smoke'larım indi.
Sol sol köşe.
Spike A'da düştü.
Ben kaçar.
100, 104 lan bir canı var Killjoy'un. Lan oğlum. Bari bir tane vuraydınız. Killjoy under. Tamam.
Oğlum zıplarken gelme lan.
Enti. Smoke ne lan kanka?
Dikkat ben kaçar.
Bu ne kanka, buradaki ne? Ha, alayım.
Kim it geldi?
İki site bekliyor site.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? İstiyormuş bunu. TP atabilir.
Üstte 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 şurada.
Vurdum.
Bak sol dip boru var. Bir de şura var. Sol üstünüze dikkat. Çıkamadı. Heaven'da helal işte bu.
Son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Alamadım silahı abi amına.
Çarpıldı. Sıradaki. Bu üç.
Helal lan. <laughs> Helal oğlum.
8 35 jet.
Oğlum. Aa. Helal oğlum. Ay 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 ay. Helal lan. <laughs> Helal lan.
Helal.
Helal lan.
Ulti atsın lan.
OP var evinde.
Arka var, arka geliyor.
Kim var? Vurdum OP'yi.
Kim geriye? Bir canım. Sovalov kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Nice.
Hehe, aldırdığımız ele bak. Eski günler yaşlı o. Aa Salih'teymiş. Kanka bala bak ya şunu. Şundaki bala bak kanka.
Heaven verdim.
Ulan şu oku lan. Şu oku lan. Bir ok lan. Yalvarırım bir tane ok verin. Helal.
Ya mal mısın be?
Ha. <laughs>
B'de mi?
Değil.
OP almış.
Ben kaçar. Çok yavaş. Ben kaçar.
Hadi ulti at. Aynen.
Çekilin yolumdan. Hızlı hızlı. Ultim hazır. Hadi bakalım. Kestirmeden. Az kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Düşman kaldı.
Yürü.
He, öyle mi diyorsun?
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Çözdü mü? Çözemedi. Ha.
Çözemedi, çözemedi.
Çözemez çözemez.
Eline sağlık abi.
Sizin de elinize sağlık.
Size sağlık. Ben çok kötü oynadım abi vallahi pardon. Ama eline sağlık abi.
Verelim.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
Sağlık.
Sizin de elinize sağlık arkadaşlar. 10 numara maçtı vallahi.